Yıllarca Türkiye'ye silah ambargosu koyan Almanya, savunma kapasitesini güçlendirmek için Türk İHA'larına göz dikti. Deutsche Welle'de yayınlanan bir habere göre Almanya Savunma Bakanlığı'na bağlı üst düzey bir ordu yetkilisi Almanya'nın Türkiye'den İHA satın almayı ciddi şekilde değerlendirmesi gerektiğini belirtti. Yetkili yaptığı açıklamada Ukrayna Savaşı ve Çin çevresindeki gelişmelerle dünyanın küçüldüğünü, Almanya'nın güvenilir NATO ortaklarının azaldığını vurgulayarak Türkiye'yi askeri açıdan çok iyi konumlanmış güçlü bir NATO ortağı olarak tanımladı. Özellikle Bayraktar TB2 gibi Türk İHA'larının incelenmesini önerdi ve Türkiye bu alanda oldukça ileri seviyede, piyasa analizi ve işbirliği fırsatları açısından Türkiye ile konuşmaya değer, dedi. Haberde Bayraktar TB2'nin dünyanın en başarılı silahlı İHA'larından biri olduğu vurgulanarak Ukrayna'da Rus hedeflerini vurmadaki etkinliği, Dağlık Karabağ Savaşı ve diğer çatışmalardaki performansı örnek gösterildi. Ayrıca TB2'lerde Alman Hensoldt firmasının sensörlerinin zaten kullanıldığına dikkat çekildi. Alman savunma uzmanı Benedikt Meng de Türkiye'nin İHA'lar konusunda etkileyici bir bilgi birikimi geliştirdiğini belirterek işbirliğini destekledi. Bu öneri Almanya Başbakanı'nın 30 Ekim'de Ankara ziyareti esnasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'la savunma işbirliğini görüşmesinin hemen ardından geldi. Almanya Başbakanı Türkiye ile stratejik ortaklığı geliştirmek istediklerini söylemişti. Almanya Dışişleri Bakanı Johann Wadephul de son Türkiye ziyaretinin ardından savunma sanayilerimiz birlikte çalışabiliyorsa bundan memnuniyet duyarız. Başka kiminle çalışalım ki diyerek savunma işbirliği konusunda olumlu sinyaller vermişti. Deutsche Welle haberinde Polonya ve Romanya gibi Avrupa Birliği ve NATO ülkelerinin zaten Bayraktar TB2 satın aldığını, ayrıca Haziran 2025'te Baykar'la İtalyan Leonardo şirketinin ortak girişim kurduğunu yazarak Avrupa ile artan entegrasyona dikkat çekti. Türkiye'nin İHA alanındaki ilerleyişine yönelik bir başka haber de İsrail'den. İsrail'in önde gelen ekonomi gazetelerinden Globes, İsrail ile Türkiye arasında İHA rekabetini gündemine aldı. İki ülkenin de dünyada en büyük drone ihracatçıları arasında yer aldığını yazan Globes, rekabetin sadece para için değil, aynı zamanda stratejik ve jeopolitik bir mücadele olduğunu yazdı. İsrailli gazeteye göre özellikle Suriye'de iki ülkenin dronları arasında çatışma riski var. Bar İlan Üniversitesi Siyaset Bilimi Bölümü ve Begin Sadat Stratejik Araştırmalar Merkezi'nden Doktor Eyal Pinko, Suriye'de yanlışlıkla dahi bile olsa çatışma çıkma olasılığından söz etti. İnsanlı uçakların kullanıldığı çatışmalar yüksek tırmanışları sebebiyle daha az olasıdır. Bu sebeple bir taraf uyarı amacıyla küçük çaplı saldırılar düzenlemek isterse bu İHA'larla gerçekleşebilir yorumunda bulundu. İsrail'in 1995 ile 2023 yılları arasında dünyanın en büyük İHA tedarikçisi olduğu bilgisini veren gazete, pazara ancak 2018'de giren Türkiye'nin ise diğer tüm ülkelerden daha fazla saldırı İHA'sı tedarik ettiğini yazdı.
Orta Doğu'daki son gelişmeler, özellikle Suriye'de Esed rejiminin HTŞ önderliğinde devrilmesi, Gazze'de Trump'ın 3 aşamalı ateşkes planı ve bölgedeki güç dengelerinin yeniden şekillenmesi Batı'nın Türkiye'ye yaklaşımını belirgin şekilde dönüştürdü. Medya analizleri bu değişiklikleri pragmatik yeniden yakınlaşma olarak tanımlıyor. Eskiden otokratik müttefik olarak görülen Türkiye şimdi bölgesel hegemon olarak kabul ediliyor. Yaptırımlar hafifliyor, diplomatik temaslar artıyor. Ama iç demokrasi ve İsrail gerilimi gibi kırmızı çizgiler devam ediyor. Hong Kong'un önde gelen gazetesi South China Morning konuyla ilgili dikkat çekici bir analiz yayınladı. Orta Doğu'nun diplomasi sahnesinde Türkiye merkezde yer alıyor. Başlıklı yazıda 2025 yılını bitirirken Türkiye'nin Orta Doğu'da ne kadar kuvvetli bir konumda olduğunu vurguladı. Bir zamanlar Batı, özellikle ABD tarafından eleştirilen ve yaptırımlarla cezalandırılan Türkiye, şimdi ABD, Avrupa ve Suriye'nin yeni yönetimi arasında aracı ve kilit oyuncu haline geldi. Yorumunda bulunan yayın organı bu değişimin çok hızlı ve ironik bir şekilde olduğuna dikkat çekti. Avrupa'nın Türkiye'yi kıtasal güvenliğin temel taşı olarak tekrar konumlandırmaya çalıştığının altını çizen yayın organı, bir zamanlar Türkiye'nin demokratik gerilemesini sıklıkla dile getiren Avrupalı liderlerin şimdi ülkeyi Rus saldırganlığına karşı koymada stratejik ortak olarak selamladığını yazdı. Çin ve Orta Doğu Çatışmaları kitabının yazarı Guy Barton'ın Suriye'deki gelişmelere yönelik açıklamalarına yer verilen analizde, Türkiye coğrafi yakınlığı, askeri gücü ve siyasi iradesiyle diğerleri çekildikten sonra da sahada kalabilen tek aktör ifadeleri kullanıldı. Barton'a göre Trump gibi yöneticilerin dikkat süreleri kısa, bölgede ayak izi sınırlı ve hedefleri belirsiz. Türkiye'nin çıkarları ise doğrudan ve kalıcı.